Herkese selamlar. Ee, Tekrar sevgili kiraladım. Aslında o gün kiraladığım sevgilinin bu sefer akşam paketini aldım. Bu sefer pakette yemek de var. Gerçekten paraya kıydım diyebilirim. Yani heyecanla bekliyorum. Bakalım. Zaten el tutuşmak falan var. Yemek var. Ondan sonra sarılmak var. İşte daha samimi söylemler var. Mesela aşkım, balım, böceğim, pıtırcığım. Hafif bir action olsun diye de küçük bir tartışma da eklettim paketime. Çok küçük bir gerginlik yaşayacağız. Gerginliğin sonrasında da birbirimize çok güzel sözler söyleyip tekrar barışmış çifti falan oynayacağız. İstediğin gibi giyinebilirsin ama lütfen abartılı makyaj yapma dedim. Leo şu an. Aşkım hoş geldin. Hoş geldin. Hadi bir tane. Anlaşmada bir taneydi diye ben bir tane sarıldım.
Aa, bu bonus olsun.
Çok az geç kaldın ama ücrette kesinti yapmayacağım.
Tamam.
Pakette biliyorsunuz yemek de var. Yemek şöyle iki seçenek var. Bir tanesi hamburger satan bir yerde çiftli menü alıp onu paylaşabiliriz. Ya da bir dürümcüden bir dürüm alıp onu ikiye böldürebiliriz. Hangisini o şeysiniz siz? Verin.
Hamburger.
Tam, tamam. Gerçekten geçen buluşmada çok iyiydiniz. Yani performansınız çok iyiydi. Yemek falan dedik ama ben de tok hissediyorum kendimi. Yemek yemesek bu, onu iptal mi etsek? Ödemesini geri yollarım ben zaten.
Tamam. Aslında ben de tokum. Ne yapalım?
O zaman bir şeyler ya da yemek yemeyi bir şeyler içmeye dönüş döndürelim.
Tamam.
Çünkü bir şeyler içmek yoktu aldığım pakette.
Okey. Aynen.
Tamam. Çok anlayışlısın ya gerçekten.
Yani öyleyimdir ben.
Çok tatlı.
Harikayım.
Ya aşkım şey diyeceğim, nerede içelim kahveyi?
Ay ben burayı bilmiyorum ki ne var burada.
Tamam ben o zaman seni götür. Aşkım yani gerçekten o kadar güzeldi ki. Ya bugün ciddi.
Ya, ne demek aşkım, her zaman görevim biliyorsun.
Ya sen var ya işini ciddi anlamda çok iyi yapıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Kusuruma bakmazsan bir bahşiş vermek istiyorum, olur mu?
Yani hadi alayım. Normalde hani böyle elden almıyorum aslında. İ B A N'la çalışıyorum ama yok, seni anlamam.
Ya yanlış anlamayacağını düşünüyorum. Balımsın. O zaman sevgiler, kendine dikkat et.
Hadi öptüm.
Tamam.
Bay bay. Bir daha yapalım.
Bay bay. Tamam. Belki hadi bay bay. Görüşürüz.